Merhaba arkadaşlar, Brawl Stars oynama üç, üç oldu. Arkadaşlar Brawl Stars'ın güncellemesi geldi. Arkadaşlar. Ama bu sefer de iki tane karakter aldım arkadaşlar. Onları da güncelleme, günce, güncelleme olmadan yap, aldım. Şimdi ama bunda da ses kısık oynayacağım. Baksana güncelleme olduğu tamamen belli. Bunu aldım. Ve de, ve de, ve de şu robot olanını aldım. Arkadaşlar. Dükkandan ücretsiz bir şey var. Hemen onu alalım. Ne var acaba? Keşke bir efsanevi verse. Be kardeşim. Arkadaşlar. O videoyu şey çektim ya. O G T A videosu. Onu sizin için çektim. Eğer göstermeseydim siz bilmeyecektiniz. Ya bu Michael'la nasıl bağlanıyor falan diyecektiniz. Ama belki demezsiniz ama ben de yine size göstereyim dedim. Belki aranızdan bilmeyenler olabilir diye. Arkadaşlar. O yüzden. Arkadaşlar isterseniz like atıp abone olun, takip edin, bildirimleri açın, zil butonunu. Bunun devamı gelecek. Michael'la bağlanma videosunun devamı gelecek. Ben burada durdurup hemen şu on beş parayı alıyorum. Evet arkadaşlar, on beş paramızı, paramı aldım geldim. Arkadaşlar güncellemede şey geldi. Bak, basket savaşı diye bir şey gelmişti ama o, o kaldırılmış. Ne oldu bilmiyorum. Yakında şuyla şu açılacak. Aa, bir tek hesaplaşma vardı. Onda da bütün karakterleri alabiliyordun. Ama öyle normal tıklaya tıklaya almıyordun. İstediğin karakterle oynayabiliyordun. Ya o, o kaldırılmış ama biz uzatmadan maçımıza girdik. Arkadaşlar bu ara Mobizen'in yeri değişmiş. Şöyle hemen şöyle koyayım. Aa çok iyi. Arada sırada kontrolcüm bozulur. Zaten o onu ikinci videoda da demiştim. Brawl Stars ikinci videoda. Arkadaşlar bu videolara like atın, abone olun, zil butonunu açın, takip edin. Oğlum o, bu videoları sizin için aç yapıyorum. Geceleri video çeksem mi diye düşünüyorum. Ama ailelerim yanında oluyor. Abim yok bir oda, abim yok odada video çekiyor. Ben diğer odada da annem var, konuşuyorlar.
Yemekteyiz izliyor. Bir şeyler falan izliyor. Bu, ar bu ara arkadaşlar, annem yemekteyiz'e katıldı. Lan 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 lan. Oh, Allah'tan doğdum ya. Lan bomba atmayın lan. Heh, size demedim arkadaşlar. Ben şimdi gol yapıştırmaz mıyım? Yapıştırırım. Gol! Abi, abi yoksa siz kanalımın ismini mi bilmiyorsunuz? Öyle denk mi geliyor? Ben öyle düşünüyorum şimdilik. Ben sizin kam benim kameram ka kanalımın şeyini tarif edeyim, ismini. Cimbom Sevdalısı Yes. Cimbom Sevdalısı Yes dersen ben, beni görürsün. Zaten. sekiz kupa. Ya. Şu X P'lerde dolsa yeter. Bu arkadaşlar abim de Brawl Stars oynuyor. Şu anda. Şurada Selçuk yazanı görürsünüz. O zaten benim abim kendisi, kendisi olarak. Şöyle bir karakter değiştireyim. Neyi alsam? Şunu bir alayım bak. Bunu da aldım arkadaşlar sizin için. Dur, bunun altın kostümüne yetiyor mu paramız? Yetmiyor ya. Bizimki kaç bin paramız? Ne diyor lan orada? Aç mı diyor? Bedava mı lan o? Değil. Hadi biz maçımızı hemen uzatmadan girelim. Arkadaşlar bak şu karakteri aldım zaten. Gösterdim orada. Şurada şöyle atalım bomba. Bunun da canı az. Bir tek canı eksik bunun. Yusuf mu? Bizde Yusuf diye birisi varmış. Arkadaşlar oradaki şeyi yanlış okumuşum ben. Hani panik olan baba yaz, yazıyor gibi okumuşum ama orada piknikteki o baba yazıyormuş. Benim de okuma yazmam yok. Kusura bakmayın. O yüzden. Şuraya kafa. Lan kafanın canı hemen bitti. Brock mu öldürdün lan? Ayıp lan Brock. Arkadaşlar lütfen abone olun bak. on iki aboneye çabuk olmak istiyorum. Hemen abone ol butonuna bas. Abone ol butonuna basın. Orada göreceksiniz zaten şurada küçücük minnacık bir abone tuşu, abone ol tuşu var. Ona basabilirsin sana zahmet.
Hadi Yusuf. Hadi lan öldürsün Rico, Rico. Arkadaşlar neden öyle yaptım ben? Sim... Neyse. Ya bak. Rico. Kafamı yollayın. Kafam çıktı. Kafam çıktı. Kafam geri geldi. Hop hop hop. Hop kafam çıktı. Yine kafam çıktı. Özel gücü öyle bunun. Lan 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 da. Hop. Bir gol yedik. Çok kötü. Arkadaşlar ben nişan alarak yapmıyorum. Nişan alınca çok kötü oluyor abi. Tam nişan alacaksın. Adam kaçıyor. Sen ateş ediyorsun. Şey oluyor. Ben bu ara çok az kaldı. Maçın bitmesine. Ya bitti ya. Yendiler. Yendik yendik. Al lan, at lan o golü. At. Al bu kadar. Lan niye bu kadar yakınlaştırdı? Arkadaşlar. Yakında da şu karakteri alıyorum be. Çabuk o iskelet kafa kafadan gelmek istiyorum. Poco'yla mı oynasam? Poco hadi lan sen. Sen de bizim eski karakterimizsin Poco. Hı. Aynaya baktım. Tipim çok. Şunların şu rakiptekinin iki tane karakteri bende var. Hadi lan hadi lan hadi lan canını. Ev hadi lan El Primo. Yaşa El Primo. Ya ne yapıyorsun ya? Kafayı yemiş adam. Beyinsiz. Arkadaşlar size demedim bu lafı. İşte ne lafı? Küfür değil ki o. Kötü söz değil. Size demedim ama. Siz benim çünkü değerli değerli seyircilerimsiniz. Sizi ben hayatta kırmam. Oy gol. Poco da iyiymiş ha. Ben Poco'nun eski karakter olmasına rağmen iyi olduğunu bilmiyorum. Ben bunun hiçbir kostümünü ellemedim. Bana bu kostümü et.
Arkadaşlar daha yeni okuldan geldim. Haberiniz olsun. Lan oğlum ya. Öğrenciler bazen okulda çok sıkılıyor. Sıkıl, sıkılıyor hem de şey oluyor. Yorgun oluyorlar. Hem de yorgun. Ve de sabahçı oluyorlar, tamam mı? Sabahçılıkta da hemen git, hemen okula git. Daha güneş doğmuyor kardeşim. Daha güneş doğmadı kardeşim be. Neyse hadi Brawl Stars'ımıza bakalım. Demek ki öyle olacak yakında. Hemen gidecekmişiz. At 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 at. Lan atma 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 atma. Lan Mortis. Bu maç bitince videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Mortis ya. Bana verin topu yeterli. Heh. Buradan şimdi gol atmazsam benim adım, adım Yiğit değil. Lan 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 lan. İsmim Yiğit kalmasını istiyorum. Öğretmenim sürekli bana Yiğit diyor. Hayır. Gol. İşte be. Hadi lan son bir gol atalım. Hop. Lan Larry'i de canlandıramadım ki. Lan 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 Mortis. Mortis hadi lan hadi lan. Larry. Ha, Larry niye canlanmıyor kardeşim? Hop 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 sakız adamı. Sakız. Sakızlı adam. Topu bana ver yeterli. Gol. İlk golü de ben attım. X P'm de olacaktı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.